Hapşırdım. Te.
Hapşurmadın. Yalan <laughs> söylüyorsun.
Hapşır, içime doğru hapşırdım da.
Sen güzel çıkmaya mı çalışıyorsun sen?
Evet.
Hapşuracaksan hapşur artık. <laughs> İğrençsin.
Hapşıramadım. <laughs>
<laughs> Geçti mi?
Hapşıramadım ya.
Tamam peki.
Senin yüzünden.
<laughs> Peki buraya kadar gelmişken Şanlıurfa yapmamız yok mu?
Aman Allah.
Var mı?
Var.
Var mı? Baba ben burada bir şey söylüyorum, sen orada baba sesleri çıkarıyorsun. Bir durur musun ya?
<laughs> İyi tamam hadi.
Şanlıurfa vloguna hepiniz hoş geldiniz. Baba ben sana anlatayım burayı.
Ha.
En güzel kaynak var burada.
Şimdi ben söyleyeyim bak.
Hadi söyle.
Dur bir dakika. Şunu bakayım. UNESCO.
Nereden bakıyorsun?
iki bin on sekiz UNESCO Müze nokta gov nokta tr bu resmi bilgi bu.
Ha tamam.
iki bin on sekiz yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girdi. Türkiye'de iki bin on dokuz Göbeklitepe yılı ilan edildi. Henüz küçük bir bölümü çıkarılan Göbeklitepe yaklaşık on iki bin yıllık geçmiş insanlık tarihini değiştirdi. Dünyanın bilinen en eski ve en büyük tapınma merkezi sayılan en büyük ve en eski.
Şu ana kadar.
Halbuki bir Kabe aslında. Tapınmaysa eğer putperestlik mi acaba bu? Köyü yakınlarında.
Baba hepsini okuyacağım bunu.
Yo yo bir dakika ben özetleyeceğim yavrum.
<laughs> Bak bir şey söyleyeyim, bak ben sana anlatacağım.
Yo yo bir Atiye, hayır Atiye Matiye bilmem ben ya bir dakika.
Atiye'yi izledin mi? Tamam ben sana anlatacağım şimdi.
Hı. Hayır hayır yok kızım bu, bu, buradaki bilgiler önemli.
Hazırlıyor. Yüksek lisans herhalde.
Tez hazırlığı.
Varlığını mila, milattan önce sekiz bin dolaylarına kadar sürdürdükten sonra terk edildi.
Tamam şimdi buraları koymayacağım. Çok merak eden varsa Google'a Göbeklitepe Tepe yazıp <laughs> bilgi alabilir.
Alakası yok. Çekiyor muydun bunu sen? Sen çekiyor muydun bunu? Deli misin nesin ya?
<laughs> Yani çok merak ediyorsanız gidip Google'a yazın.
Ya bir dakika. Bir dakika. Şimdi bir dakika.
Heh.
Özetleyeceğim şimdi.
Tamam dur.
İçeridekileri kapatmaz.
Alo selamünaleyküm. Hemen bir soru soracağım. Ya bu gelmişken bu Göbeklitepe'ye geldim değil mi?
Kime bağlandı ya şu an?
Bu Göbeklitepe e, tabii e, bilinen en ilk
Biliyor yetkili kişiyi soru sorma jokerini falan kullandı herhalde.
Yemin ederim yarım saat geçti daha kapının önünde demedik.
e, tapınak falan diye yazmışlar buraya. Nasıl doğru abi?
Bil, bilgimiz yokmuş.
Tapınak diyor. İlk tapınak. Hazreti İbrahim Aleyhisselam Kabe'yi yaptığında kaç abi? Kaç abi İbrahim Aleyhisselam'ın? Hangi şeye denk geliyor abi? Bunu yapmadık.
Ay bir saniye şey merak ediyorum. Yetkili olarak kime bağlandın? Hazreti İbrahim'le falan. <laughs> Ben sana anlatayım mı ilk önce? Atiye'yi izledin mi?
Ne Atiyesi kızım? Atiye, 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 Matiye'yi karıştırma şimdi. Şu anda maske, maskeyi de çıkar.
Bir şey söyle. Ha.
Hı.
Baba yarım saattir buradayız. Umarım iyi aydınlatırsın yani.
Kesinlikle. Şu anda gerçekten dünya tarihi açısından, insanlık tarihi açısından en önemli Yerde bulunuyoruz. Önemli yerlerden belki de en önemli yer. Niye? Çünkü birçok e, ören yeri görüyoruz değil mi? Anadolu'da var, dünyanın birçok yerlerinde var. Ama burasının önemi ne? iki bin on sekiz yılında UNESCO'nun Dünya Mirası listesine girdi burası. Bugüne kadar bilinen, insanlık tarihi açısından bilinen şeyi değiştirdi burası. Neydi o bilinen şey? Bilimsel olarak kalıntılardan, tarihçilerin, antropologların bulduğu şey şuydu. İnsanlar otlar yiyordu, avcılıkla yapıyordu. Yerleşik bir hayatı yoktu. Göçebe yaşıyorlardı. Hayvanları avlayıp yiyorlardı filan. O dönemden yerleşik hayata geçtikten sonra bir araya geldiler. Hayvanları evcilleştirdiler, bitkileri evcilleştirdiler, bir araya geldiler. Topluluk oluştu, toplum oluştu, şehirler oluştu. Burada bu insanların bir arada olabilmesi için inançlar keşfedildi. Zannediliyor idi. Göbeklitepe bulunana kadar. Göbeklitepe'den şunu anladım. Hayvanların evcilleştirilmesinden, bitkilerin evcilleştirilmesinden ve insanların yerleşik hayata, şehir hayatına, yerleşik hayata geçmelerinden daha önce inançlar varmış. That's right.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bunu daha iyi anlatan biri varsa şimdi anlatsın ya da sonsuza kadar sussun.
Anlamadın mı? Anlamadın mı? Ben, yani benim anlattığımı anlamadın mı yani dedim.
Burada seni övmüştüm.
Ha övdün mü sen? Ha övdün. Ben de ya ben anlamadım bir şey, ne biçim anlattın.
Mükemmel oldu çak.
Bu işte. Ben işte bunun için, bunun için böyle şey yaptım yani.
Peki artık...
Dur.
Tamam baba, sakin ol.
Ya. Ha çekiyor mu hala? <laughs> Tamam bu o. Şimdi bu çok önemli. Bu çok önemli.
Tamam.
Niye? Çünkü burası milattan önce dokuz bin yıl. iki bin yılda böyle koy on bir eksi on bir bin yıl önce buraya yerleşen insanlar e, dini amaçlı yerleşiyor. Tarihi değiştiren yer diye bilinir burası. Yani tarihi değiştiren dedim. Batı merkezli tarihi yazanlar böyle yazıyorlardı. Ama artık öyle olmadığı anladık. Bu da bizim bilgilerimizle örtüşen bir şey. Hadi bak.
Şimdi girebilir miyiz içeri?
Şimdi girebiliriz.
Sakın çekme.
Bence bu kadar beklemeye değmedi mi Zahit?
<laughs>
Ya kesinlikle. Bundan sonra çıkmayacağım senin programına.
Baba neyin gazına geldin ya?
Baksana Zahit bile diyor sürekli gülüyorsun. Sana hiç oluyor mu?
E ne güzel, gülmek güzel bir şey.
Gülmek güzel bir şey.
Allah ağlatmasın.
Ama gerek
Zahit var ya, babamı başıma saldın şu an ya.
Bir şey demedim ki, sadece güzel gülüyorsun.
Senin yüzünden oldu ya.
güzel gülüyorsun demiş sadece.
Hayır, gülüşüm viral olacak dedim.
He?
Fotoğraf çekinelim.
Çekinelim.
Baksana giderken böyle çok güzel gözüküyor.
Makineyi aldın mı?
Aldım tabii. Taşıyorsun ya.
Hayır.
Baba onu da çocuğa mı taşıtırsın?
Ha.
Tamam, sıkıntı yok, siz şeysiniz.
<laughs> Afracığım bak bu Atiye ne söyledi? Atiye kimden şey yapamadım ya.
Netflix'i açsın seyredin.
Baba ya.
Tarihte bunu ne yapayım bulduysa. Önemli olan bunun arkasındaki anlam.
Bakayım şuralarda vardır baksana.
Bulduysa buldu yani.
Şuralarda yer var.
Yani anladın mı? Şimdi burada ne? Ee, Profesör
Asla tatmin olmuyor babam.
Robert John Broadway tarafından yönetilen
Şimdi de kapısının önünde yarım saat <laughs> bekliyoruz.
ancak Heidelberg Üniversitesi'nde Klaus. Bak, avcı toplayıcı yaşam biçiminden besin üretimine geçişle ilgili bilgilerimizi büyük oranda değiştiren yapıları. Bu kritik cümle burası işte. Benim anlattığım şey o. Avcı yaşam, avcı toplayıcı yaşam biçiminden besin üretimine geçişle ilgili bilgilerimizi büyük oranda değiştiren yapıların, dikili taşların ve küçük buluntuların keşfedilmesini sağladı.
Evet.
Evet.
Evet, şimdi geçebiliriz herhalde.
Tatmin oldun mu sen bilgiden?
Ee, buradaki bir tabii canım. Yani buradaki bilgi şey, e, kim buldu, nerede buldu, ne zaman buldu?
Ha, tamam.
beş tane, dört tane, beş tane.
Devam, devam edelim.
Biz tersten mi girdik ya? Ha, böyle mi gidiliyor?
Yok, sağdan sağdan
Rota oluşturuldu o zaman.
oluşturuldu burada.
Balıklıgöl'e gidiyoruz. Ha, bu Hazreti İbrahim'in bir
İbrahim.
Yani oradan buraya atılıyor.
şeyler yaptığı bir şeyler.
Bir şeyler yaptığı yeri.
<laughs> İbrahim'in Hazreti İbrahim bir şeyler yaptı tepeden.
Bir şeyleri. Şimdi şey yapayım mı ben? Şu şöyle.
Evet, anlat. Bize burayı anlat baba. Şu an neredeyiz?
Hı.
Cami, cami mi o? O cami değil mi?
Hmm.
Tamam, evet. Bunları artık çıkarıp takmaktan yıldığım için böyle konuşacağız. Senin masken nerede? Ben de çıkarayım o zaman.
Takayım mı? Maske takayım mı?
Yo. Yo. Evet. Şimdi neredeyiz?
Şimdi Urfa'dayız.
<laughs> Geldik.
Ben de ilk defa geldim Urfa'ya Afra.
İlk defa babamın da daha önceden gelmediği bir yere beraber geliyoruz.
Evet.
Şimdi Balıklıgöl'deyiz.
Bence o, o Urfa'nın kalbi, yani Urfa'nın en önemli yeri burası. Çünkü e, gördüm burayı da Balıklıgöl diye bilinir. Halk arasında da öyle bilinir. Ama tarihi olarak çok önemi var buranın. Ne o? Milattan önce iki bin yılları düşün. iki bin. Yani iki binde şimdi koy dört bin yıl önce.
Evet.
İbrahimi dinler diyoruz biz, değil mi? Tek tanrılı dinler, yani İbrahimi dinler. Tevhid dini, bütün peygamberler tevhid dinini aslında getirmişlerdir ama daha sonra insanlar öyle veya böyle e, putperestliğe ve paganizme sapmışlardır.
Evet.
Hazreti İbrahim zamanında da Nemrut var. Nemrut e, tabii kendinin tanrılığını iddia ediyor. Putperestlik e, almış başını yürümüş. Hazreti İbrahim e, tabii putlarla çok ciddi mücadele ediyor.
Evet.
Çok uzun hikaye. Bu tabii zaten bilinir ama burada şu var. Nemrut gücünü kullanarak Kral. Çünkü gücünü kullanarak İbrahim'i vazgeçiremeyince artık şöyle bir karar veriyor. Bir mancınık kuruyor. Şu tepe var ya, yukarıdaki tepe.
Evet, daha demin Hazreti İbrahim orada bir şeyler oluyor <laughs> dedi.
Orayı gösterirsin sonra. Gösterirsin he. Yani oradan bir mancınık kurup bu Balıklı Göl'ün olduğu yerde büyük bir ateş yakıyor. Ama çok büyük bir ateş. Sonra onu buna fırlatıyor. Fakat büyük bir teslimiyet gösteren ve Allah'a sığınan İbrahim Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'de de geçer ayet-i kerime. Buraya da işlemişler. Onu da gösteririz. Kulna ya ya nar kuni berdan ve selamen ala İbrahim diye geçiyor. Neyse buranın Türkçesini verirsin, kesebilirsin. Kur'an-ı Kerim'de işte dedik ki ateşe İbrahim'i yakma, ona serin ol, ona selametli ol diye geçiyor. Dolayısıyla bu Allah'ın, Cenab-ı Hakk'ın bu emriyle ateş selametli oldu ve soğuk oldu. İbrahim'i yakmadı. Büyük bir mucize gösterdi. Oradaki odunlar filan da hepsi balık haline dönüştü. Bir gülistana dönüştü burası. Onun için de halk e, buradaki balıklara asla dokunmaz, yemezler. Kutsal saydıkları için böyle bir olaydan dolayı.
Hmm. Evet.
Burası bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Burayı koyacağım, söz veriyorum.
Neyi koyacağım? Yok yok.
<laughs> Bu anlattığın yer var.
Yok canım, ha editle atabilirsin sen.
Hayır.
E, atıyorsun zaten.
<laughs> Yok yok, atmayacağım, tamam.
Yani at atabildiğin kadar. Dikkat edersen artık gülmüyorum.
Dinledin mi? Dinledin mi Zahit? Öğrendin mi?
Ne?
Neymiş? Orası neymiş? Öğrendin mi?
Bir şeyler bir şeyler.
<laughs>
Ha burayı çektin değil mi? Bu
Çektim.
Aynen.
dediğim ayeti buraya koymuşlar bak.
Bir daha çekeyim.
Sen kendin söylemeyeceksen şurada da var.
Ayet-i kerime. E, ayet-i kerime o söylediğim.
Gerçek
Kendim onu okuyacağımı mı düşündün şu an?
anlamını yani. Buradaki anlamını diye bir anlatıcı.
Ha, yok babam söyledi. Zahit de diyor ki pis pis yapınca geliyor diyor balıklar.
Şeyde ya vallahi yemin de
Gelir.
<laughs>
ederim sana bak.
Gelir ya.
Geliyordu da naz yapıyorlar şöyle.
Balıklara pis pis yapınca <laughs> naz mı yapıyorlar?
Şöyle üstten üstten yapınca. Pis pis.
<laughs> Pisi pisi.
Balığı pis pis diye çağırmak.
Allah'ım ya.
Şimdi olabilir. Pisi pisi pisi.
<laughs>
Gel pisi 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 pisi.
Tam öyleymiş gibi çıktı bak Zahit. Yalancı çıkmadım. Pis pis yapınca geliyormuş gibi çektim şu an. Peki baba, buradan sonra hazır buraya gelmişken Mardin'e gitmemiz yok mu?
Evet. Aa hayır.
Yok mu?
Afra lütfen abartıyorsun yani.
Evet, bence zaten bir günde bu kadar olurdu. Bir günde bu kadar Urfa olurdu.
Aynen. Sıkıştırılmış bir Urfa.
<laughs> Zipa, wow.
Zipli.
Zipli Urfa. Bence güzel oldu. Urfa'da bir gün.
Hatta yarım gün.
Evet, hatta yarım gün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Seni de çekeyim mi baba?
Ne?
I look at people and I wonder all day, who are you and you are not the one in your way. And then I think about myself and I stayed. I'm a pretty boss, look on my shit brainwashed.